Evet. Ah. Merhaba. Sabahın sekiz ellisi e, sınavlar açıklanmış ve ben şu an çok stresliyim. Y K S'nin sınavı Y K S. ösym miydi lan sitenin adı yoksa? ösym. Artık var ya stresten. Giriş. Ben birkaç tane soru okuyayım, geliyorum. Basıyorum sonuçlara. Açıkmış. Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an. Ee, oo, hiçbir şey anlamıyorum şu an. İşte istediğim gibi olmamış. Şunu bir ailemle paylaşayım. Ee, bayağı bir yanlışım var. Hiç istediğim gibi çıkmamış. Hatta ben yani hayatımda bu kadar yanlışı bir arada görmedim gerçekten. Ya koyarım şuraya da notlarımı da kullanıyorum. Bu kadar yani ya kazanamayacağım bu sene zaten biliyordum. Dedim ki ya stresten olmayacak, ya konu eksiğimden olmayacak, ya bir şeyden olmayacak, ya yani ters giden bir şeyler olacak. Emindim olmayacağına ama bu kadar çok yanlışımın çıkması ya da ya, ya ne bileyim gerçekten hani İngilizceye bile öylesine girmiştim. on doğru kırk yanlış ya. Ve yer, hani eşit ağırlıktan yerleştirme puanım zaten hesaplanmamış. Benim istediğim bölüm eşit ağırlık. Dedim ki bu sene konser, şey, e, psikoloji halledeyim, psikolojiye gideyim. Sonra dedim giderim konservatuvara falan ama yok yani hiçbir şekilde olmamış. Eşit ağırlık falan. Ama <laughs> yani tercihler falan var. Ben yani gerçekten var ya kafam o kadar almıyor ki. İşte yani hiçbir şekilde kafam almıyor. Ama neden yapamadığımı kafam almıyor değil. Zaten emin olmadıklarımın hepsini boş bırakmıştım. Hatta çoğunu boş bırakmıştım ama işte ise yani Biraz daha yaklaşırdım diye düşünüyordum. <laughs> Neyse, bu kadar kasvet yeter. Mezuna kaldık. Mezuna kalanlar sayımızı bir görebilir miyiz acaba? Yani hiç değilse şey yaparız. Bir Ağustos'ta ders çalışmaya başlayacağım. Gerçek anlamda. İyi yaşa! Ee, bir Ağustos'ta ders çalışmaya başlayacağım. Ve eğer benim gibi ders çalışmaya başlayacak olanlar varsa beraber anlaşabiliriz. Ben zaten ta sınava girmeden önce bir Ağustos'ta çalışmaya başlayacağıma dair bir plan yapmıştım, program yapmıştım ve ona uyacağım kesinlikle. Ee, bu birkaç gün kafamı toparlamaya çalışacağım. İşte kafamda bazı spor kursları var, onlara gideceğim. Ya bu birkaç gün değil, onlara hep gideceğim gerçi de. Yani sonuç olarak kafamı e, ders çalışmanın dışında bu bir Ağustos itibariyle kafamı e, hiçbir şey bozmasını istiyorum. Hiçbir şey. E, yani kursa gideyim, kurstan eve geleyim, ders çalışayım. Evden işte ailemle vakit geçireyim ama hiçbir şekilde boş kalmayayım ve kafam boşalmasın istiyorum. Yani sürekli meşgul olayım bir şeylerle. Ee, o yüzden de böyle yani şu an. Ya bir de şu var ya, akrabaların, hani bazı akrabalarım zaten sorsun canım, onları seviyorum da. <laughs> Ya sormaları ya da bazı kişilerin gereksiz gereksiz sormaları. Yani bir insanın nereye kazanmışsın diye meraktan sorması farklı bir şey. Ki yakın olmayan kişiyi kim, kesinlikle ilgilendirmez. Ama bir de böyle fesatlıktan sormaları başka ayrı bir şey. Neyse tamam, konuyu dağıtmadan. Yani sonuç olarak olmadı. Bir Ağustos'ta başlayacağız. Öyle. Görüşürüz.
Ya kan tahlili kontrolüm var, ona gidiyorum ama bir de şey var ya, şu akrabaların. Senin kız nereye kızın? Ve bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Hadi şey yap, hadi.
Ve şey, yani öyle yazan hiç kimseye cevap vermeyeceğim gerçekten. Sevmediğim kişiler buradan duyurulur. Hadi eyvallah.